Ne yapacaksın?
Hesap çekeceğim.
Mesaj çekeceksin.
Dayı niye bakmıyorsun? Önemli bir şey demem gerek. Ama çok önemli. Ne olur bak. Ne olur bak. Ne olur bak. Ne olur bak. Dayı.
Efendim Tanem.
Hani Göktuğ var ya.
Evet.
O hızlı Luna Park var işte, hızlı tren var ya.
Evet.
O işte kadın binmiş düşmüş. Ona bindirme daha.
Yok, daha bindirmeyeceğim. Kaza yapmış.
Ben de binmeyeceğim zaten. Ve bir daha gitmeyeceğiz.
Tamam, sen de daha Luna Park'a gitme, tamam mı? Tehlikeli bak.
Gitmeyeceğim zaten.
Evet.
Biriler biner. Ama oraya biriler gider biner.
Ben Göktuğ'u götürmeyeceğim daha.
Ben de gitmeyeceğim. Göktuğ uyuyor mu? Ben onu aradım.
Göktuğ uyumuyor. Göktuğ kursa gitti.
Ondan dolayı bakmadı mı?
Evet. Telefonu evdedir. Kur'an kursuna gitti o.
O hangi Kur'an kursunda?
Ben şimdi bankaya gideceğim, tamam.
Tam da o hangi Kur'an kursunda?
Ben bankaya gideceğim. Ararım seni, tamam mı?
Tamam. Ya sesi gitti. Niye sesi gitti? Bak hani onu koydun ya.
Giresun'da Luna Park'ta hız treninde tren raydan çıkmış. Bir kişi vefat etmiş.
Ölmüş.
Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun.
Kalbi durmuş ölmüş.
Evet anneciğim.
Daha oraya gitmeyin ve o hız trenine binmeyin.
Evet,
Hani tırtıl var ya ona.
Evet, biz de binmiştik. Allah'ım korumuş, Rabbim korumuş bizi.
Ama bizde olmadı.
Evet.
Sadece o kadında oldu.
Evet anneciğim.
O kadın da görmüştür, ölmüştür.
Allah rahmet eylesin.
Annem bana gösterdi.
Evet, tanem daha bilmeme kararı aldık. Değil mi kızım?
Evet. Ama o kadın gerçekten ölmüş, siz de bakın. Bakalım ölmüş mü ölmemiş mi?
Haberleri de çıktı.
Aa.
Efendim yavrum.
Hani şu hız treni var ya.
He.
Artık oraya gitme, neden biliyor musun?
He.
Bir kadın binmiş ve şey <laughs> çok hızlı gitmiş, ölmüş. Düşmüş hızlı tren.
Allah Allah.
Bu bizim bindiğimiz tren var ya.
O.
He.
Onu anlatıyor.
Giresun'da mı olmuş?
Giresun'da.
Anam sizi Allah korumuş. Kadın düşmüş mü ölmüş mü?
Kadın düşmemiş, tren raydan çıkmış.
Ne olmuş peki?
Çok hızlı gitmiş ve düşmüş.
11 tane yaralı. Sanırım 11 olması lazım. Öyle diyorlar.
Evliydi.
Bir de vefat etmiş.
Anne evli miydi?
Hı hı, evliydi.
Ay Allah korumuş Allah.
Evliydi.
Şimdi oradakilere de çok üzüldüm. Bak görüyor musun sen?
Dörtlüye de söyledim.
Ah. Aman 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 daha hiç kimse gitmesin.
Daha Luna Park'a gitmek istemiyor tanem.
Ben işte korkuyordum. Her şeyden korkuyordum. Lan. Çünkü bu bir şey aleti hani.
Yok, anneannem bilmemiş.
Anında bir şey olabilir. İşte korkuyorsun. İyi bebeğim oğlum.
Ben de gitmeyeceğim artık ama şu hani şu var ya, o değil. Luna Park değil. Aqua Park. Aqua Park'a gidebiliriz.
He oraya gidersin. He he oraya olur. Oraya güzel.
Şimdi Kader'e gidiyoruz biz. Tanem bisikletiyle gidiyor.
Tek yürüyebiliyorum. Ne?
Evet, aferin sana. Hava kapalı ama çok bunalım.
Böyle insan yok. Ne?
Hava kapalı ama çok boğunuk diyorum, bunalım.
Siz de bunu alın, biz söylesinler.
Evet.
Hadi
Hadi.
hadi. Hadi. Hadi. Hadi. Mı?
Hangisi acaba?
Bir. Ben bilmiyorum.
Kaçıncı daire?
Ne?
Kaçıncı daire?
3.
3 değil mi? Evet.
Gel.
Baktım.
Tanem çala çala geliyor. <laughs>
Anne bu neydi?
Mami.
Geldiniz gel.
Hoş bulduk.
Serra da uyuyakaldı. Biraz halsiz.
Valla. Aa, niye, hasta mı?
Onun hiç şey bitmiyor zaten.
Ben Serra'yı görmek istiyorum.
Hastalıkları bitmiyor. Ha, bak burada mutfakta o yatıyor.
Mami. Mami.
O da yeni uyandı.
Aşkım.
Anne?
Aşkım. He. Aşkım.
Sen bir bak bakayım.
Aşkım.
Ha? Uyandı mı Serra?
He, yattı. Yattı. Serra da uyuyor. Serra da uyurmuş. Bakalım.
Serra uyudu.
Günaydın.
Hı. Kim geldi?
Günaydın.
Kim geldi?
Aşkım bak.
Herkese söyle.
Ne?
Neyi söyleyeyim?
Ha? Ne diyor?
Ha, ağrı kesiciyi diye söyledi. Ağrı kesici var mı?
Parol mu?
Ha, yok şey Calpol falan.
Ha var var.
Çocuklar için.
Ha şey dişi için mi?
Aha, diş ağrıyormuş.
Ha, var var.
Ay ağrımaya başladı.
Vereyim mi? Ha,
Ağrıyor.
Kız.
vereyim vereyim.
Anne ağrıyor dişim.
Tamam. Kız günaydın. Kız. Kız. Ne oldu?
Uyku şey. Ya o bu ara yine kustu, işte ishal oldu.
Hasta.
Yani yaz hastası dedi doktor da.
Hmm.
Ateşi yok şu an, ölçüyorum da. Ama böyle bir halsiz bir şey yesi yok.
Anne dişim çok ağrıyor.
Salgın var ya, bu da öyleydi de işte düzeldi.
Dişim çok ağrıyor. Dişim çok ağrıyor.
Tamam, vereceğim şimdi.
Hiç yemiyor yemek, ben de yemiyorum ya.
Ya da az. Aslında nasıl da gülüyor değil mi aşkım?
Dönme, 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 dön.
Nasıl da gülüyor.
Düşersin sen.
Assak nasıl da gülüyor.
He? He? Öyle al. Dönme.
Nasıl da gülüyor.
Hı.
Aşkım.
Yürüyerek geldin sen.
Aha, bisiklet. Bir tane bisiklet de geldi.
Ha bisiklet mi?
Hı hı.
Anne bir sürü cips var.
Aşkım bebek o.
Hemen uçtun mu buraya hemen? Ali. Hemen uçtun.
Hemen uçtun mu?
Hemen.
Mami. Mami.
Yoksa güneş sen de mi bakıyor? Atıyor da geceleri. Yoksa güneş
Güneş sende mi batıyor, batıyor geceleri.
batıyor da
Aferin benim kızıma. Biz yolumuzu yarıladık sayılır.
Anne babamı çağır. Babamı Çarpsaydı.
Anneciğim, baban işte bisikletimiz var. Bisikletle geldiğimiz için yolumuz da yakın yani.
Kapatırdı bisikletini.
Yolumuz 15 dakikalık yol. Karadeniz'imin güzelliği.
Keşke ben ölseydim. Anne şunları topla buraya koy. Lazım olur sonra. Dur bana lazım.
Dışarıdan topladığım taşları. Taş ve dalı.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bundan yapacağım.
Anne bak.
Tabii videosunu çekeceğim gör.
Aa, kime yapacağım?
Efendim?
Kime yapacağım?
Kime yapalım?
Tavşanları var ya onlara. Birazdan gidecek tabii.
Evet. Evet.
Ona mı yapacaktın sen?
Ha, evet, onu yapacağım. Sen ne yapıyorsun?
Tozları alıyor.
Tozları mı alıyorsun? Bak orada bir tane toz var, gördün mü? Toz değil hatta.
Bu toz değil.
Evet.
Sinek.
Uçan sinek mi? Bence uçan böcek.
Ay, inşallah.
Buraları neden bu kadar açtın? Kolay gelsin anneciğim.
Görmek için. Kolay gelsin diyebilirim. Biraz daha mikrop var. Açtım. Anne arkadaşlarımı hiç kapatma.
Neden?
İşte.
Sen burayı değil, gel onunla koltuğu yap. O zaman.
Burayı da yapalım.
Aşkım onlar temiz ama.
Hayır bak. Tozlar geldi.
Geldi mi toz?
Bak. Burada hep tozlar var.
Evet, Tanem şu an temizlik yapıyor.
Anneme yardım et geldiğinde.
Evet. Nereye saldıracağını şaşırdı.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Dur şunu da yapmam gerek.
Evet. O zaman başlamışken diğerini de yap.
Evet yapacağım.
Şunu.
Şunu yapacağım.
Ben de burada şöyle göstereyim.
Anne hadi yapalım heyecanlıyım.
Etli fasulye yapıyorum. Etli patatesli fasulye. Bir saniye kızım.
Aa, anne dişim, anne dişim, anne dişim, anne.
Burada da makarna.